Bileşke kuvveti yani net kuvveti iki dakika içerisinde öğrenelim. Bir kere biz kuvvetin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü ayırt edebilmemiz gerekiyor. Mesela bir kuvvet F bir kuvveti sağa doğru olduğunu görebiliyoruz. Biz sağ demiyoruz artık. Doğu diyoruz, batı diyoruz, kuzey ve güney diyeceğiz. Hemen şöyle çizelim tekrar. Böyle çizdiğim zaman burası doğudur, burası batıdır, burası kuzeydir, burası güneydir. Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu yönlerde sağ sol yukarı aşağı demiyoruz artık. Ve ardından sağa doğru olanlara biz doğu yönünde diyoruz. F bir kuvveti doğu yönünde ve bunun büyüklüğü üç büyüklüğünde. Çünkü üç birim, bir, iki, üç birim. Aynı şekilde F iki kuvveti de güney yönünde, yani aşağıya doğru ve bunun büyüklüğü de iki birim, bir, iki. Ama burada doğrultu farklı bir şey. Yönünü bildiğimiz zaman doğrultusu çok basit. İki tane doğrultusu vardır. Ya böyledir kuzey güney ya da bu şekilde doğu batıdır. Ve doğu yönünde olan şey doğu batıdadır. Güney yönünde olan şey de kuzey güney doğrultusundadır diyebiliriz. İki doğrultu vardır. Bilmemiz gereken başka doğrultu yoktur. Ama dört yön vardır. Bunu da bileceğiz. Ardından birden fazla kuvvet bir araya geldiği zaman bileşke kuvvet oluyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Mesela buradaki kutuyu ben iki tane kuvvette sağa doğru çekersem ve bunlar aynı yönlü kuvvetlerse bunlar birbirine eklenir ve toplam kuvvet sekiz Newton olur ve sağa doğru yani doğu yönünde olur. Ve buraya baktığımız zaman bunlar zıt yönlü kuvvetlerse, birisi sola birisi sağa doğruysa bunlar birbirine götürürler ve beşten üç çıkar iki Newton ve sola doğru yani batı yönündedir. Unutmayalım, büyükten küçüğü çıkartırız ama aynı yönlüyse birbirlerine ekleriz. O zaman net kuvvet dediğimiz şey aslında aynı yönlerle toplanarak zıt yönlerde çıkartılarak bulunuyormuş diyoruz. Dengelenmiş kuvvetler aslında bütün kuvvetleri topladığımız zaman, yani bu sağa doğru, bu sola doğru, bu sola doğru, o zaman bunları topladığımız zaman on bir, eksi altı, eksi beş net kuvvet sıfır çıkıyor. Bileşke kuvvet sıfırsa bu dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır. Ya bu sabit süratli hareketine devam eder, yani sabit bir şekilde devam eder ya da durur. İki tane olasılığı vardır diyebiliriz. Ama dengelenmemiş, memiş diye hemen aklımıza getireceğiz. Memiş e, zır deli bir arkadaşımız diye düşünelim aklımızda. Ve bu arkadaş şöyledir. Bu net kuvveti, dikkat edelim, sekizden dört çıkınca dört Newton sola doğru çıkıyor. Net kuvveti sıfır olmadığı için burada garip garip hareketler yapacak. Ne yapacak? Ya hızlanır, ya hızlanır ya da yavaşlar diyoruz. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeyse. Memişi görünce ya hızlanır ya yavaşlar diyoruz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sayfamız için abone olmayı ihmal etmeyin. Bu videomuza like etmeyi unutmayın.